Şimdi e, Mistik Yalancı'dan bir paragraf okuyacağım ve onunla ilgili yaşadığım bir olayı anlatacağım.
Tamam.
Derviş namzedi dergahlarda bahsettiğimiz hizmetleri yaparken aynı zamanda egosu ve tahammül sınırı disipline, et, e, disipline etmeyi öğrenirdi. Yaptığı bir iş güzel bile olsa olmamış denilerek yeniden yapması istenirdi. Tahammül eden tekamül eder düsturunca verdiği tepkiler meşk dedesi tarafından gözlenirdi. Yani dergahlarda insan ya da kelimenin tam anlamıyla insanı kamil yetiştirilirdi. Bununla ilgili iki tane yaşadığım olay anlatacağım. Yaptığı bir iş güzel olsa bile e, olmamış diyerek eleştirilmesi e, ve egosunun tahammül sınırlarıyla ilgili. E, bir zaman ben e, semazen yetiştiriyordum Konya'da. E, bir de bir arkadaşım vardı, bana yardım ediyordu. E, ben olmadığım zamanlar e, o ilgileniyordu semazenle. Bizim de semada bir şeyimiz vardı. Kızılcık sopası denilen bir sopa vardır. Böyle ince bir değnek. E, can acıtmaz fazla. El şöyle kalkmadan koldan, eğer semazen adayı bir hata yaparsa şöyle küçükçe dizlerine vurulur. Yani kendine gel, yaptığın hareket e, tam olmadı gibi. Kızılcık sopası deriz biz ona. Usulde vardır o. Bizim arkadaş e, genç çocuklardan bir tanesine bu kızılcık sopasını vurmuş ayağına sema eğitimi sırasında. Biraz da hızlı vurmuş herhalde. Sopa kırılmış. Ben gittim, çocuk ağlıyor. Arkadaşı dedim, ne oldu buna? Ya dedim, dedi, kızılcık sopasının şiddetini biraz fazla kaçırdık herhalde. Çocuk ağlıyor, genç gurur meselesi yaptı dedi. Aa dedim, bunun kolayı var. Onun gururunun yerine gelmesi için başka bir gurur kırılması lazım. Ne yapacağız dedi. Şimdi dedim, ikimiz yalandan bir kavga edeceğiz. Çocuk böyle e, soyunma odasının kapısının önünde oturuyor. Böyle kafasını eğmiş, böyle hafif mutsuz, ağlamış da biraz. Sen dedim şimdi o kızılcık sopasını benim sırtıma vurup benim sırtımda kıracaksın. Şimdi bir kızılcık sopası daha getirdi. Biz işte ben kızdım bu çocuğa, niye böyle davranıyorsun, ben sana bunun için mi yaptım falan derken bir ortalık hararetlendi. Bizim arkadaş aldı kızılcık sopasını benim sırtımda kırdı. Sopa kırılır kırılmaz kapının önünde oturan o gençle göz göze geldik. Kafayı kaldırdı ve sopanın benim sırtımda kırıldığını görünce güldü. Yanına gittim, elinden tuttum, kaldırdım. Bak dedim, senin gülmen için demek ki benim sopa yemem gerekiyormuş. Küsen ve ağlayan senin gururun, egon.
Eğer öyle olmamış olsaydı aynı sopa benim sırtımda kırıldığında da ağlaman gerekiyordu veya gelip üzgün olduğunu belirtmen gerekiyordu. Ama sen ne yaptın? Sopa benim sırtımda kırılınca güldün. Bunu anlaman gerekiyor dedim yani. Üzülen ve e, gurur meselesi yapan senin egon. Birincisi bu. Böyle bir hikaye başımdan geçti ki bunu çok çabuk yapıyoruz biz hayatta. Mesela kendimize yapılan bir şeyde ortalığı yakıp yıkıyoruz, velveleye veriyoruz. Ama aynı kötülük başka birisine yaptığımız zaman kis kis gülüyoruz yani. Bunu iyi anlamak gerekiyor. Ee, Hazreti Peygamber'e sormuşlar. Ee, mümin nedir demişler. Kendisi için istediğini başkası için isteyen, kendisi için istemediğini başkası için istemeyen. Yani orada ne var? Artık evrendeki bütün her şeyle tevhid haline, bütün herkes de tevhid haline gelmiş. Bana yapılmasını istemiyorsa ona da yapma. İşte istiyorsan bana da yap gibi. Bu önemli bir nokta ve sema eğitimi sırasında böyle küçük şeyler yapılır ve onun egosunun tahammül sınırları efendim e, ölçülür. Bir başka şey gene yaşadığım İtalyan bir grubum vardı. Onlara sema öğretiyordum. İçlerinde de çok neşeli bir çocuk var. Çok da severim kendisini. İsmi Pellegrino. Ee, çok zeki, çok hazır cevap. Hazreti Mevlana'yı çok seven, sema öğrenmeyi çok istiyor. E şimdi bu sema öğrenirken tabii yoruluyordu. Gözümün içine bakar, bakıyordu. Eyvallah demeyi öğretmiştik. Çünkü e, sema biteceği zaman ben eyvallah diyordum. Onlar da semayı bırakıyorlardı, dinleniyorlardı böyle. Gözümün içine bakardı, dede hadi eyvallah de bana derdi. Dede eyvallah de bana, yoruluyor çünkü falan. Tamam dedim Pellegrino. Eyvallah dedim, sema ara verildi. Pellegrino sana dedim şimdi bir ceza vereceğim. Ne yapacaksın dedi. Gideceksin baklava alıp geleceksin bize. Çok severdi böyle ceza anında baklava alıp gelmeyi. Baklavayı aldı geldi. Efendim Pellegrino dedim sen eyvallah demeyi çok seviyorsun. O sema öğrendiğimiz, öğrettiğim yerde de bir dokuz yüz doksan dokuz tesbih vardı böyle. Sen şunu alacaksın, oturacaksın ve burada dokuz yüz doksan dokuz kere eyvallah çekeceksin bu tesbihle. Ama dedi bu nasıl olur dedi, ben baklava yemek istiyorum. O zaman ikisinden birine karar vereceksin. Ya eyvallah demeyeceksin, semayı bitirmemi istemeyeceksin benden. Anlatabildim mi? Ya da o en çok sevdiğin kelimeyi defalarca, defalarca, defalarca söyleyeceksin. Biz baklava yemeye başladık ve efendim Pellegrino da eyvallah, eyvallah, eyvallah çekmeye başladı. Egoyu, egoyu eğitmenin iki tane yöntemi vardır. Bir, ya istediğinin fazlasını vereceksin ya da tersini vereceksin.
Çünkü o eyvallah söylüyordu. Eyvallah'ı daha çok söyleyerek artık ondan sonra hiç eyvallah, yani ben bitirmeden kendisi eyvallah deyip semayı bitirmedi. Anlatabildim mi? Fazla söylettirerek ya da tersini. Yani tatlı istiyorsa tuzlu vereceksin. Anlatabildim mi? Egoyu eğitmenin iki basit yöntemi odur. Bir, ya fazlasını ya tersini. Evet, bu bir paragrafta aklım, bu bir paragrafın aklıma getirdiği iki tane hikayeyi sizinle paylaştım.